Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz 94 model Tofaş Kartal SLX. Konuğumuz olan araç turkuaz mavi renginde 1.6 motor, karbüratörlü bir motor kullanıyor. Bu motoru 83 beygir güç üretiyor. Aynı zamanda 131 Nm torku da bünyesinde barındırıyor. Aracımızın dış kozmetiğini anlatmaya başlayacak olursak, öncelikle uzun kısamız burada bulunuyor. İkisi de aynı yerde. Altında parkımız bulunuyor. Hemen yanında sinyalimiz. Orta kısma geldiğimizde gövde renginde ön panjurumuz SLX paketi özel. Farımızın altında far yıkamamız bulunuyor. Onun hemen altında da sis farımız SLX pakette mevcut. Altındaki karlığı da aracın sahibi kendisi yaptırmış. Aracımızın kaputuna gelecek olursak iki tane detayımız var çizgi şeklinde. Aynı zamanda kaputumuz üstten açılıyor. 1.6 karbüratörlü motorumuz bu şekilde. Aynı zamanda motor yalıtımımız bu araçta mevcut. Ve motor içi ışığımız da buraya konumlandırılmış. Aracımızın yan kısmına geldiğimizde öncelikle aracımızın basıklığı bu şekilde değil, ön kısımlar yay kesme işlemiyle basılmış. Arka kısmın yüksekliği orijinal. Lastiğimize geldiğimizde 5 kollu çelik jantımız SLX pakette mevcut. Önler disk, arkalar kampana. Aracımızın üstüne geldiğimizde tavanda Fiat Egea'larda olduğu gibi bir basıklık söz konusu. Ama bu aracın içine etki etmiyor bu basıklık. Fiat Egea'larda aracın içinde de basıklık oluyordu. Tavanda bir kordonumuz var. Ön kapının üstüne başlıyor. Bagaj kısmına kadar gidiyor. Onun altında hemen aynamız gayet yeterli bir büyüklükte. Station wagon bir arabaya göre gayet net gösteriyor. Aynamızın altına başlayan bir kordonumuz var. Arka taraftaki bagajın oradaki camımız da bitiyor. Onun altında hemen ön çamurlukla başlayan bir kordonumuz var. O da stoplara kadar uzanıyor. Kapı kolumuz bu şekilde yukarı çekmeli. Onun altında da ön kapı çıtamız ve çamurluk çıtamız bu arabada mevcut. Aynı zamanda sağ tarafta ön çamurluk çıtasında da detayımız bulunuyor. Arka kısmına geldiğimizde de yakıt depo kapağımız aracın sol kısmına konumlandırılmış.
Aracımızın arka kısmına geldiğimizde aracımızın orijinal basıklığı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bayağı yüksek. Üst kısımdan devam edecek olursak arka camımızda silecek bulunuyor. Fıskiyemiz de mevcut. Onun altında sol taraftan devam edelim. Parkımız, stopumuz, geri vites lambamız, sinyalimiz mevcut. Alt kısımda burada sisimizin yeri var ama içi boş. Tofaş yazımız hemen stopumuzun yanında, aralarında boşluk olmayacak bir şekilde konumlandırılmış. Sağ tarafta da Kartal SLX yazımız mevcut. Orta kısma geldiğimiz zaman da iki tane plaka aydınlatmamız yukarıdan aşağı olacak şekilde. Altta bagajı açma tuşumuz bastırmalı mevcut. Onun altında da egzoz başlığımız orijinalinde bu şekilde değil, aracın sahibi değiştirmiş. Aracımızın bagajının iç kısmına geldiğimizde arkadaki tuşa bir sefer basıyoruz. Sonrasında yukarı kaldırıyor kendisini. Amortisörlü bagaj arabada mevcut. İç kısmına geldiğimizde gayet geniş, çok geniş bir bagajı var. 846 litre bu bagaj. Normalde aracın orijinalinde perde de bulunuyor. Böyle bu kısma geliyor. Bu da perdemizin rayı. Sağda ve solda bulunuyor. Üst kısımda aydınlatmamız mevcut. En altta da stepne yerimiz bu arabada bulunuyor. Bagajımızı kapatırken de şöyle göstereyim. Amortisörlü bagaj olduğu için bu şekilde bıraktığım zaman kendini kapatıyor. Aracımızın iç kısmına gelecek olursak önce kapımızın içini göstereceğim. Üst kısım yumuşak plastik, alt kısım da yumuşak plastik. Orta kısımdaki kol tutucu sert plastik. Burası kapak şeklinde. Kapıyı açmak için altında vida bulunuyor. Hemen önünde küllüğümüz mevcut. Üstünde kapı kilidimiz. Altında çevirmeli camımız. Aynı zamanda arkasındaki de yumuşak kumaş. Hemen kapı kolumuz da bu kısma konumlandırılmış. Alt kısımda da havalandırma için ızgaramız bulunuyor. Burada da ızgaramızın devamı var. Aynı zamanda içerideki basıncı da dışarı atmak için etkili. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde öncelikle benim boyum 1.83 ve şoför koltuğu bana göre ayarlı. Diz mesafem yeterli. Yani belki bir parmak bir boşluğumuz var. Baş mesafemde 5 parmak 6 parmak arası. Koltuklar rahat. Şöyle göstereyim. Koltukların rahatlığı gayet iyi. Tutamaklarımız var. 3 tane, şoför kısmında yok. Şaft tünelimiz bir tık yüksek. 3 kişi rahat olmasa da oturabilir. Koltuğumuz da yine yatıyor. Bagaj oluyor. Onun tuşu da buraya konumlandırılmış. Aracımızda iki tane kafalık da bulunuyor. Bagaj erişimimiz de direkt arka koltuktan var. Aracımızın şoför kapısına geldiğimizde Öncelikle yine arka koltukta olduğu gibi üst kısım kol tutma yerine nazaran daha yumuşak plastik. Ön iki camımız otomatik mevcut. Tuşu buraya konumlandırılmış. Hemen yan kısmında da manuel aynamız bulunuyor. Ve onun yanında ayna buğu çözücümüz bu araçta mevcut. Bu çoğu araçta yok. Alt kısma geldiğimizde de yine kumaşımız yumuşak kumaş. Onun altında kapı kolumuz. Onun hemen altında da normalde aracın orijinalinde bu şekilde değil. Aracın orijinalinde 13 santimlik bir saklama gözümüz var. Bunu aracın sahibi değiştirmiş. Aracımızın şoför koltuğunda da ileri geri gitme ayarımız ve bel ayarımız mevcut. Aracımızın ön kısmına geldiğimizde öncelikle tavandan başlayacağım. Tavan rengimiz iç kısmın rengi de değil, farklı bir renk kullanılmış. Tavan sarımsı bir renk. Şöyle ön kısmına geldiğim zaman ruhsat tutucum benim elimdeki güneşlikte bulunuyor. Sağ yolcu güneşliğinde makyaj aynamız mevcut ama ışıklı değil. Orta kısma geldiğimde bir adet ışığımız bulunuyor. Bu ışık böyle yanıyor. Ortaya alırsak da sadece bu şekilde kapıları açınca yanıyor. Onun hemen yanında şöyle göstereyim. Bir ışığımız daha var. Bu ışık şöyle sağa sola oynuyor açtıktan sonra. Şurada yine bir ayarı var. Şöyle sağa sola oynayabiliyoruz ışığı. Hemen altında bir tane saatimiz mevcut. Onun altında gayet yeterli bir dikiz aynamız var. Kendisi kararamıyor. Otomatik kararan bir dikiz aynası değil. Alt kısma geldiğimizde ön torpidoda iki tane saklama gözü yapmışlar. Hafif eğimli. Onun altında şöyle göstereyim. Torpidomuz bu şekilde, iki tane bardaklığımız var. Kalem tutucu yapmışlar. Çoğunlukla arabaların %95'inde böyle bir özellik yok. Torpidomuz ortalama büyüklükte. Sağ tarafta kalorifer menfezimiz mevcut. Onun hemen altında derin bir saklama alanımız. Sigorta alanımız da orada. Normalde önünde cam oluyor ama bu arabada mevcut değil. Orta kısma geldiğimizde hemen direksiyonun yanında kalorifer ayarlarımız, kaloriferin fan ayarı, sıcaklık ayarı gibi. Onun yanında teybimiz, aracın orijinal teybi değil. Alt kısımda klima menfezlerimiz, kalorifer menfezi oluyor tabi bu araçta. Onun altında çakmaklığımız, onun hemen yanında derin bir saklama alanımız, 5 ileri manuel vitesimiz. Vitesimizin arkasında küllüğümüz mevcut. Işıklı bu küllük. Onun hemen arkasında da yine hafiften bir saklama gözümüz bu araçta bulunuyor. El frenimiz direkt şoförün yanına konumlandırılmış. El frenimizin yanında da derin bir saklama alanımız bu araçta mevcut.
Aracımızın iç kısmına geldiğimizde önceki direksiyonumuz 4 kollu bir direksiyon mevcut. Ortada küçük bir Tofaş logomuz var. Şu gördüğünüz kare alanın içerisinde kornamız, direksiyonda yukarı aşağı ayarı bulunuyor. Alt kısmından şöyle sol kısımdan devam edecek olursak da jiglemiz bu kısma konumlandırılmış. Üstünde kalorifer menfezimiz bu araçta mevcut. Hemen yanında şöyle göstereyim. Bunu bir kez aşağı getirdim mi parklar yanıyor ve kısalar yanıyor. Bir kez daha getirirsek de sadece kısalar yanıyor. Hemen yanında arka cam buz çözücümüz. Onun yanında arka cam için fıskiyemiz, arka cam silecekleri. Onun altında dörtlü flaşör tuşumuz. Onun yanında da sislerimizin tuşu bulunuyor yani. Onun hemen arkasında, yani direksiyonumuzun arkasında uzunlarımız burada. Aşağı getirince uzunlarımız yanıyor. Yukarı getirince sönüyor. Sinyallerimiz de bu kısma konumlandırılmış. Sağ tarafında da direksiyonun sağ tarafında silecek ayarımız mevcut. Aracımızın kadranı da bu şekilde. Sol kısımda 200 kadranımız bulunuyor. Sağ kısımda 8000 devirimiz bulunuyor. Orta kısımda yakıt ibaremiz ve motor hararet göstergemiz mevcut. Şu taraftaki koldan da kilometreyi sıfırlayabiliyoruz. Kilometreyi sol kısımda hız göstergemizin içerisine koymuşlar. Alt kısmında da bilgilendirici logolarımız mevcut. Logolarımız ışıklı. Şöyle bir arabayı çalıştırıp ses alacağım. Aracımızın torpido malzemesi de komple yumuşak plastik. Aynı zamanda ön cam buğu çözücümüz de bu araçta mevcut. 94 model Tofaş Kartal SLX inceleme videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.